Baksana ya.
Niye ona bakıyorsun sen?
Ay bilmiyorum, eski sevgili stoklanır ya arada.
Oho! Ya babam gardiyan gibi göndermiş olabilir ama ben sizdenim. Bu ne sıkıcılıktır ya. Ben eğleniriz falan sanmıştım.
Bak şimdi buna.
Aa yok, bu daha güzel.
Değil mi?
Bu daha.
<laughs>
Bunu koy.
Abla. Sen öyle babama kızıp çıktın ama ben senin asıl derdini biliyorum. Ne oldu? Yüz vermedi mi Ferhat?
Yok saydı beni. Erken geldim, evine gittim, yüzüme bile bakmadı.
E unutmuştun hani sen.
Unutamamışım.
Yani seviyorsan git konuş derler. Al karşına güzelce konuş. Anlat duygularını ya.
Konuşacağım zaten. Buraya gelmeden defalarca aradım, açmadı. Takmıyor beni, kaçıyor benden.
Ya babandan çekiniyordur belki.
Ben onu nasıl yola getireceğimi biliyorum.
Bak bak ben biliyorum bakışı.
Madem canınız sıkılıyordu küçük bey, o zaman ablana yardım edeceksin.
Ne var aklında?
Sude, sen şimdi evdeki bütün boş şişeleri buraya getiriyorsun. Sen de ablana Ferhat'ı getiriyorsun.
Aa, <laughs> güzel plan.
Beni karıştırmasak.
Seni karıştırdık bile.
Beni karıştırmayalım.
Özgür, seni karıştırdık.
Al işte. Bak beni de tiyatronuza dahil ettiniz ama dua edin başıma bir şey gelmesi. Sonra bana patlayacak Ferhat abi biliyorum.
Ay amma çok konuştun sen de.
Geldi.
Tamam tamam. Selam.
Selam. İçeride mi?
İçeride. Gel.
Abi neredesin ya gözünü seveyim. Bak bizim bu kızla harbi işimiz var ben sana söyleyeyim.
Bekle, bekle. Ben tutayım onu. Geldim, geldim. Gel. Ferhat, sakın bırakma beni.
Geleceğini biliyordum.
Nabzı normal, ateşi de normal. Pek ciddi bir şey yok gibi görünüyor. Seni tanıdığına göre şuur da açık.
Çok kötü.
Bence biz en iyisi bir eczaneye gidelim. Ben vitaminli serum karması yapayım. Birkaç saate toparlar.
Tamamdır.